Evet arkadaşlarım, İsmet Hoca ile on birinci sınıf ikinci dönem birinci yazılı sınavlarına hazırlıklara son sürat devam ediyoruz. Gelelim arkadaşlar çözelti kavramına. Bir maddenin başka bir madde içerisinde homojen dağılmasıyla oluşan karışıma biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Çözelti. Çözelti kimlerden oluşurdu? Çözücü ve çözünenden oluşur. Bundan dolayı çözeltinin kütlesi çözücü ile çözünenin kütleleri toplamına eşittir. Ama arkadaşlarım çözeltinin hacmi, çözeltinin hacmi şurada biz e, işaretimizi yanlış bıraktık. Burası eşittir. Ama çözeltinin hacmi çözücü ile çözünenin hacimleri toplamına eşit değildir. Gelelim doymuş doymamış çözeltiye. Belli koşullarda bir çözücünün çözebileceği maksimum madde miktarını çözmesiyle oluşan çözeltiye doymuş çözelti, daha az madde çözmesiyle oluşan çözeltiye de doymamış çözelti diyoruz. <coughs> Peki arkadaşlar, belli koşullarda bir çözücünün çözebileceği maksimum madde miktarını biz nereden biliyoruz? Önceden biliyor muyuz? Evet, önceden biliyoruz. Ki biz ona ne diyeceğiz? Çözünürlük diyeceğiz. Çözünürlük neymiş? Belli koşullarda yüz gram ya da yüz mililitre çözücüde çözünebilen maksimum madde miktarıdır. Şimdi ifadeye dikkat ediniz. Çözünürlük doygunluk sınırıdır. Bir çözeltinin doyup ya da doymadığını çözünürlüğüne bakarak belirleriz. İşte elimizde bir çözelti varsa, onun çözünürlüğünü biliyorsak o zaman ne yaparız? Hemen yorumumuzu yaparız. Çözebileceği maksimum madde miktarını çözmüş, doymuş. Daha az çözmüş, o zaman doymamış. Aşırı doymuş çözeltiye geliyorum. Sıcaklık faktöründen yararlanarak çözücünün çözebileceği maksimum madde miktarından daha fazlasını, bakın kimden faydalanıyoruz? Sıcaklık faktöründen. Ve çözebileceği maksimum madde miktarından daha fazlasını çözmesiyle oluşan çözeltiye ne diyeceğiz sevgili canlar? Ona diyeceğiz ki doymuş çözelti diyeceğiz. E, aşırı doymuş çözelti diyeceğiz. Derişik ve seyreltik çözelti. Arkadaşlar, derişik ve seyreltik çözelti nedir? Bir kıyastır. İki ya da daha fazla çözelti verilirse çözünen oranı fazla orana ne diyeceğiz? Derişik. Az olana ise seyreltik diyeceğiz. Arkadaşlar bunu şu şekilde yapacağız. Çözünen bölü çözücü miktarı diyeceğiz.
Bu oranımız büyükse derişik diyeceğiz. Küçük olana da ne diyeceğiz arkadaşlarım? Seyreltik diyeceğiz. O zaman gelelim örneğimize. Örnek sorumuzda ne demişiz? otuz beş santigrat derecede X tuzunun çözünürlüğü kırk gram X bölü yüz gram sudur. Bakın çözünürlüğü vermiş. Bu ne demek arkadaşlar? otuz beş santigrat derecede yüz gram su kırk gram tuz çözerse doymuş olur. Doymuş olur. Daha az çözerse doymamış olur. Peki su miktarını arttırayım, iki katına çıkarayım. Eğer iki yüz gram olursa o zaman tuz miktarı da iki katına çıkmalı. seksen gram tuz çözerse o zaman doymuş olur. O zaman gelelim buna göre. Demiş ki verilen yargılardan hangileri doğrudur? kırk gram su on iki gram X tuzu çözmüş vesaire. Arkadaşlar biz ne yapıyorduk? Deri, daha derişiği bulmak için şunu yapıyoruz. Ne yapıyorduk? Diyorduk ki çözünen bölü çözücü. Çözücü. Çözünenim tuz on iki gram. Tuz, suyum ise kırk. on iki bölü kırktan oranım sıfır virgül üç. Burada ise kırk bölü iki yüz. kırk bölü iki yüzden sıfır virgül iki. on beş gram su altı gram tuz. altı bölü on beşten canlarım sıfır virgül dört eder. En büyüğümüz bu. O zaman en derişik. En küçüğümüz bu. En seyreltik. Arkadaşlarım gelelim. üç çözelti de doymuş çözeltidir. Arkadaşlar üçünün doymuş olması mümkün değil. Çünkü eğer üçü doymuş olsaydı hepsinin e, tuz çözünen bölü çözücü oranı eşit olacaktı. Bu yüzden birinci ifade yanlış. Birinci çözeltide dört gram daha X katısı çözünürse doymuş olur. Arkadaşlar bakın yüz gram su kırk gram çözdüğünde doyuyorsa, hemen yapıyorum. yüz gram su kırk gram tuz çözdüğünde doyuyorsa bizim çözeltimizde kaç gram suyumuz var? kırk gram su. Ne kadar tuz çözerse doymuş olur. Bu işlemin sonucu on altı gram tuz eder. Ama bize kaç gram tuz verilmiş? on iki. Kaç gram eksiğimiz var? dört. O zaman ikinci ifadem doğru. Üçüncü ifade, e, üçte ne demişiz? Üçüncü çözelti en derişiktir. Evet, onu bulduk. İkinci çözelti en seyreltiktir. Onu da bulduk. Birinci çözelti ikinciye göre bakalım. Birinci çözelti sıfır virgül üç, ikincisi sıfır virgül iki. sıfır virgül üç sıfır virgül ikiden büyük olduğu için birinci çözelti ikinciye göre derişik. Ama sıfır virgül üç sıfır virgül dörtten e, küçük olduğu için üçüncüye göre de seyreltik çözelti olur. O zaman doğru cevabım sayın arkadaşlarım iki, üç ve dördüncü ifadeler olur. Geliyoruz arkadaşlar başka bir sorumuza.
yirmi beş santigrat derecede otuz gram suda altı gram X gazı çözünerek elde edilen çözelti doymuştur. Doymuşsa o zaman çözünürlüğünü bulabiliriz. Çözünürlükte tek farkımız şu, kullanılan su miktarı otuz gramdır. Çünkü çözünürlük nedir? Çözünürlük doygunluk sınırıdır. Doygunluk sınırı. Eğer bu çözelti bu haliyle doymuşsa çözünürlüğü verir. Nasılmış? Şu şekilde otuz gram su altı gram tuzu, tuzdan oluşan çözelti doymuşsa bizim yüz gram suyumuzla oluşacak olan çözeltide kaç gram tuz çözersek doymuş olur. Arkadaşlarım biz buradan bu işlemi yapalım. otuz ile altıyı sadeleştirdik. beş yüzü beşe böldük. yirmi yaptı. O zaman bizim çözünürlüğümüz yirmi gram X bölü yüz gram su olur. Kaç gram X demiş? yirmi gram olur. Gelelim arkadaşlarım başka bir sayfaya. Çözünürlüğe etki eden faktörler. Şimdi çözünürlüğü tekrar edelim. Neydi çözünürlük? Belli bir sıcaklıkta yüz gram ya da yüz mililitre çözünücüde çözünebilen maksimum madde miktarına ne diyoruz? Çözünürlük. Ve çözünürlük neydi sevgili canlar? Doygunluk sınırıydı. Şimdi buna etki eden faktörlerden birincisi ne? Maddenin cinsi. Arkadaşlar maddenin cinsi dediğimiz zaman hep ne yapıyoruz? Molekül yapıları, e, zayıf etkileşim türüne bakıyoruz. Molekül yapıları benzer olan maddeler birbiri içerisinde iyi çözünürler. Bundan kastımız nedir? Polar maddeler polar çözücülerde, tabii aynı zamanda iyonik bileşikler de polar çözücülerde, apolar maddeler de apolar çözücülerde iyi çözünür. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Benzer benzeri çözer diyoruz. Aşağıda verilen maddelerden hangisi suda iyi çözünür? Arkadaşlar suyun formülü H iki O. Merkezi atom oksijen. Proton sayısı sekiz, dağılımını yaptım. Değerlik elektron sayısı altı. Dağıttığım zaman üzerinde ikişer tane ortak, iki çift ortaklanmamış elektron çifti var. Yani molekülüm nedir? Polar molekül. Bunda iyi çözünebilmesi için molekülün polar olması lazım. Şimdi C H dört. C H dört karbon ve hidrojenden oluşan organik bir bileşik. Organik bileşiğimiz sadece karbon ve hidrojenden oluşursa apolardır. İyi çözünmez. H iki S molekülümüzün merkezi atomu kükürt. Proton sayısı on altı. Dağılımını yaptım iki, sekiz, altı. altıyı kükürt çevresine dağıttığım zaman ortaklanmamış elektron çiftleri var. Bu yüzden nedir? Polar moleküldür. Bu suda çözünür.
B F üç molekülünde de merkezi atom bordur. Dağılımını yaptım iki, üçtür. üçü dağıttım, ortaklanmamış elektron çifti yok. Apolar molekül. Suda çözülmez. C C L dört molekülünde karbon tetraklorürde karbondur merkezi atom. Değerlik elektron sayısı dört. Çizdiğim zaman ortaklanmamış elektron çifti yok. Molekül apolar. Yani polarda çözülmez. Doğru cevabım iki olur. Gelelim arkadaşlar başka bir sorumuza. X ve Y maddeleri suya atıldığında X çözünürken bakınız X suda çözünüyor. Su nasıl bir moleküldü? Polar. O zaman X'imiz de polar madde olmalı. Y çözünmüyor. Y çözünmüyorsa arkadaşlarım Y'miz de apolar madde olmalı. X ve Y maddeleri her ikisi de polar moleküldür yargısı yanlış oldu. X ile Y'ni, Y, X ile suyun molekül yapıları benzerdir. Evet, çünkü ikisi de polar. Bu yüzden benzer benzeri çözerden dolayı iyi çözülmüş. Y ile suyun molekül yapıları benzer değil olsaydı iyi çözünürdü. O zaman doğru cevabım yalnız iki olur. Basınç. Basınç katı ve sıvıların çözünürlüğüne etki etmez ama gazların çözünürlüğünü arttırır. Eğer basınçla çözünürlük artmışsa bu gazdır, değişmiyorsa katı ve sıvıdır. Arkadaşlarım gelelim başka bir sayfaya. Ne demişiz? Ortak iyon etkisi. Çözelti ile çözeltide çözünen tuzda aynı olan iyonlara ortak iyon diyeceğiz. Mesela A G C L tuzunu atalım. Ee, A G C L tuzunda hangi iyonlar var? A G ve C L. Bunu nereye atıyoruz? Sodyum klorür çözeltisine. Hangi iyonlar var? Na ve C L. Atılıp çözüldüğünde ortak iyon. Bakın A G C L ile Na, Na C L'de ortak olan kim? Aynı olan iyon klor. O zaman ortak olan iyonumuz klordur. Örnek A G C L tuzunun hemen iyonlarını ayrıştırdığım zaman gümüş ve klor iyonları. Çözündüğünde sıvıların çözünürlüğünü büyükten küçüğe doğru sıralayın. A G N O üç, A G N O üçte gümüş iyonu var ve arkadaşlarım nitrat iyonu var. Burada ortak olan kim? Gümüş. bir molar olduğu için ve gümüşün katsayısı bir olduğu için ortak iyon bir molarla gümüş iyonudur. Ortak iyon. M G C L iki bileşiğinde sevgili gençler M G C L iki bileşiğini ayrıştıralım. M G artı iki ve iki C L eksi olmaz mı? Bu bir molarsa bu da iki molar. O zaman ortak iyonum aynı olan klor. Bundan dolayı iki molar klor iyonu olur.
Saf suda ortak iyon yoktur. Ortak iyon yok. Çünkü saf suyu e, kısmen de olsa H ve O H şeklinde ayrışır. A G C L'de H ve O H iyonu yok. Ortak iyon yok. Bizden ne istiyor? Çözünürlüğünü büyükten küçüğe sıralarsak ortak iyonun en az olması lazım. Yani üç en, en fazla üçte çözünür. Sonra bir ve ikide ortak iyon var ama birde ortak iyonun derişimi bir molar. ikide iki molar olduğu için ikide en az çözünür. Geliyorum sevgili gençler sıcaklığın etkisine. Genellikle, genellikle arkadaşlar ne demişiz? Katılar ve sıvıların çözünürlüğü sıcaklık artarken artar. Bazı katı ve gazın çözünürlüğü artınca azalır. Genellikle ne oldu? Katı ve sıvıların arttı ama bazı katılarla gazların çözünürlüğü sıcaklıkla ne olur sevgili arkadaşlarım? Ters orantılı olur. Arkadaşlarım burada da çözünürlüğe etki eden e, faktörleri bitirdik. Lütfen videolarımı kaçırmayın. E, ne yapacağız? Yazılıya hazırlık videolarımız devam edecek. Hepinize teşekkür eder. İyi günler dilerim. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı da unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.